Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on beş yılında yazmış olduğum Mültecilere Yardım Etmek Lütuf Değil, Yüce Allah'ın Kesin Bir Emridir başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Yüce Allah insanları yoktan var etmiş, onlara sayısız nimetler bahşetmiş, koyduğu kuralları, sınırlarını, gönderdiği kitaplar ve görevlendirdiği peygamberler vasıtasıyla kullarına bildirmiş ve bunlara uymalarını emretmiştir. Bu itibarla Yüce Allah'ın emirleri sadece belli bazı ibadetleri yapmakla sınırlı değil, hayatın her alanını kuşatmaktadır. Bu uyarıyı göz ardı ederek kendine göre bir din yaşamak veya yaşadığını zannetmek kesinlikle doğru değildir ve böyle bir durum kişinin kendisine yazık etmesidir. Bu girişten sonra şunları söyleyebiliriz. Ülkelerini terk etmek zorunda bırakılan masum, mağdur, mazlum kadınlar, erkekler ve çocuklar için mülteci kampları kurup onlarla ekmeğini ve suyunu paylaşmak, onlara insanca yaşayacakları imkanları hazırlamak Yüce Allah'ın Müslümanlara olan bir emridir. Bu emri gönülsüzce yapmak ve yaptıktan sonra başa kalkmak veyahut bu davranış onlara karşı yapılmış bir lütuf gibi görmek veya göstermek, Yüce Allah'ın koyduğu sınırları bilmemektir. Yani lütufta bulunuyormuş gibi başına kalkıp bakmak, bu bile yanlıştır. Kaldı ki böyle yapanların hiçbir sevap elde edebilmeleri mümkün değildir. Çünkü Allah Teala gerektiğinde bu gibi ezilmiş kimseler için savaşmayı bile emretmektedir. Ayeti birlikte okuyalım. Nisa suresi yetmiş dördüncü yetmiş beşinci ayet. Size ne oluyor da Allah yolunda ve ey Rabbimiz bizleri halkı zalim olan şu memleketten çıkar, katından bize bir dost ver, bize katından bir yardımcı ver diye yalvarıp duran zayıf, çaresiz zavallı erkek ve kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz. Bakın, bir Allah uğrunda savaştan bahsediyor Kur'an. Bir de böyle garibanlarla ilgili savaşma emrediyor. Savaşma emrediliyorsa ekmeğini suyunu dünden paylaşacaksın. Mülteci kamplarını zaten kurmak zorundasın. Görüldüğü üzere eğer bu ayet savaşma emrediyorsa ekmeğin ve suyun paylaşılması zaten olması gerekendir. Çünkü en son çare olan savaş emrediliyorsa diğerlerini hay- yapmak hayli hayli gereklidir. Nitekim aklını kullananlar bunu çok iyi fark edebileceklerdir. Ne söylemek istediğimizi farklı iki konudaki şu ayetleri zikrederek açıklamaya çalışalım. Mesela Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de anne babaya öf bile denilmesini yasaklamıştır. Dolayısıyla eğer onlara öf denilmesi yasak ise dövmek, sövmek, hakaret etmek veya azarlamak zaten otomatik olarak yasaktır. Çünkü onlara karşı en küçük bir yanlışın yapılmasının yasaklanmış olması ondan daha büyük bir yanlışın yasaklandığının delilidir. Bir daha söylüyorum. Çünkü onlara karşı en küçük bir yanlışın yapılmasının yasaklanmış olması ondan daha büyük bir yanlışın yasaklandığının delilidir. Çünkü öfke, sıkıntı ve hoşnutsuzluk anında bile öf denilmesinin yasaklanması normal hallerde onlara çok iyi davranılması gerektiği sonucunu kendiliğinden doğurur. Ayeti birlikte okuyalım. Rabbin kendisinden başkasına asla kulluk etmemenizi, anne babaya iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Görüldüğü üzere bu, bu emir gayet açıktır. Kimsenin bu ayetten benim haberim yoktu veyahut ayet anlamadım demesi imkansızdır. Hatırlatmak istediğimiz bir diğer ayeti kerime ise şudur.
Yeryüzünde sefere çıktığınızda savaş için hakikati inkara şartlanmış olanların aniden üzerinize saldırmasından korkarsanız namazlarınızı kısaltmanız günah olmaz. Çünkü o hakikati inkar edenler sizin apaçık düşmanlarınızdır. O halde sen müminler arasındayken onlara namazda imamlık yapacaksan yalnızca bir bölümünün silahlarını kuşanmış olarak seninle namaza durmalarına izin ver. Onlar namazlarını bitirdikten sonra namazlarını eda etmemiş olan diğer grubun her türlü tehlikeye karşı hazır vaziyette ve silahlarını kuşanmış olarak gelip seninle namaza durmaları sırasında size koruyuculuk yapsınlar. Çünkü hakikati inkara şartlanmış olanlar sizin silahlarınızı ve teçhizatınızı unutup bırakmanızı isterler ki ani bir baskınla üzerinize saldırabilsinler. Fakat yağmurdan dolayı sıkıntıya düşerseniz yahut hasta olursanız, hasta iseniz silahlarınızı bırakmanızda bir mahsur yoktur. Birkaç kişi hasta olmuştur, onlar bırakabilir. Ancak tehlikeye karşı daima hazırlıklı olun. Yani yine de siz yanınızda silahı ayırmayın diyor Yüce Allah. Allah şüphesiz hakikati inkar edenler için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Görüldüğü üzere bu ayetlerde savaş esnasında bile, savaş esnasında bile cemaatle namazı nasıl kılınacağı detaylı olarak anlatılmaktadır. Dolayısıyla savaş esnasında bile namazın nasıl kılınacağını tarif eden bir dinin keyfi olarak terk edilen namazın kazasından söz etmesi hiçbir şekilde düşünülemez. Savaş esnasında bile namazın nasıl kılınacağını anlatan bir din, keyfi olarak terk edilen namazın kazasından söz etmemiştir. Bu nedenle eğer bir din savaş esnasında hem de cemaatle nasıl namaz kılınacağını açık, net, detaylı bir şekilde anlatıyorsa, keyfi olarak namazın terk edilemeyeceği sonucu kendiliğinden ortaya çıkar. Bir daha söylüyorum, bunu anlamak istemiyor birileri. İslam, savaş esnasında bile cemaatle namazın nasıl kılınacağını açık, net, detaylı, ayrıntılı olarak yukarıdaki ayette olduğu gibi anlatıyorsa, keyfi olarak namazın terk edilemeyeceği sonucu kendiliğinden ortaya çıkar. Kaldı ki Kur'an-ı Kerim'de kaza namazından bahseden hiçbir ayette yoktur. Tekrar ifade edelim ki, mezkur ayetlerdeki bu kadar ayrıntılı açıklamalara rağmen hala bu ikazları göz ardı ederek, kasten namazı terk edenlere iyilik yaptıklarını zannederek, bile bile ve keyfi olarak kılınmayan namazın kazasının olabileceği intibaını, algısını, tasavvurunu uyandıran, böyle sakat bir anlayışı savunan, böyle yanlış bir zihniyetin oluşumuna ve devamına sebebiyet verenler aslında hem İslam'a, hem Müslümanlara hem de kendilerine büyük zarar verdiklerini artık fark etmelidir. Aleyhlerine ben şahitlik edeceğim ama benim şahitlik etmeme gerek yok. Melekler zaten kayıtları tutuyorlar. Akıllarını başlarına alsınlar, bu milleti yanıltmasınlar. Doğru dini bilgi versinler. Çünkü böyle yapmak Allah adına konuşarak onun dinini yanlış tanıtmaktır. Dini tahrif etmektir. Dine olmayan bir şeyi sokmaktır. Zira Kur'an hiçbir şekilde kaza namazından söz etmemekte.
Savaş esnasında bile cemaatle namazın nasıl kılınacağını en ince ayrıntısına varıncaya kadar anlatmaktadır. Bu konuyla ilgili daha önce çekmiş olduğumuz videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Keyfi olarak namazı kazaya bırakmak yoktur diye. Ayrıntılar oradan bakarsınız. Kaldı ki Hazreti Peygamber dört zaruri durum: uyku, unutma, baygınlık, savaşın en kızıştığı an. Uyku, unutma, baygınlık, savaşın en kızıştığı an. Söz konusu olduğu zaman kaza namazının kılınabileceğini söylemiştir. Burada da keyfilik yok. Zorunluluk var. Dolayısıyla kasten namazı terk edenleri de Peygamberimiz sert bir şekilde ikaz etmiştir. O ikazlara da bakınız. Dolayısıyla keyfi olarak namazı terk edenlere, bile bile terk ettikleri o namazları kaza edebileceklerini söyleyenler dayanaksız konuşmaktadırlar. Temelsiz konuşmaktadırlar, tutarsız konuşmaktadırlar, keyfi ve indi konuşmaktadırlar. Ve hüsnü kuruntularla birbirlerini uyutmaya ve avutmaya devam etmektedirler. Bize düşen apaçık bir tebliğdir. Uyarmaktır. Karar öyle yapanlaradır. Zira Hazreti Peygamber bu dört durum haricinde herhangi bir kaza namazından bahsetmemiş ve keyfi olarak terk edilen namazın kazasını gündeme dahi getirmemiştir. Öte yandan bir başka ayette Yüce Allah, onlar bilirler ki gerek dilenen gerek iffetinden dolayı dilenmeyen bir ihtiyaç ve ihtiyaç içinde mahrum kalan fakirler için onların mallarında belirli bir pay vardır buyurmaktadır. Şimdi mülteciler kendi ülkelerine gitsinler, bize ne, bize ne diyenlere geliyor bu ayet. Bu ayette onların mallarında bir pay vardır garibanlar için, mahrumlar için buyuruyor. Bu muhtaçlara, mültecilere, fakirlere, miskinlere, garibanlara maddi ve manevi yardım bu ayette emrediliyor. Yardıma engel olmak, yardıma karşı çıkmak mültecilere ayetin açık hükmüne karşı çıkmaktır. Bir Müslüman bir ayetin bir açık hükmüne karşı çıkıyorsa ne olur onu araştırsın, ben söylemeyeyim. Bütün bu ayetleri göz ardı ederek, geçmişte yaşamış ensar ve muhacir kardeşliğini, dayanışmasını unutarak mültecilere yardım etmeyi çok görmek, bizim de kendi fakirlerimiz var, önce onlara bakalım söylemin arkasına saklanarak Müslümanları tahrik etmek, bu tahriklere inanarak yardımı kesmek, mültecilere kötü davranmak, resmen İslam'ın iki, İslam'ı ikinci plana itildiğinin, İslam dininin, İslam dininin ikinci plana itildiğinin, Allah'ın emirlerinin umursanmadığının ve Kur'an'ın rafa kaldırıldığının apaçık bir delilidir. E Kur'an'ı rafa kaldırdın. Allah'ın bir ayetini, bir emrini uygulamadın. Bize ne dedim? Bizim de kendi fakirlerimiz var dedim. Açık hükme karşı geldim. Özetle ifade edecek olursak, anne babaya öf bile denilmesinin yasaklanması, ondan daha büyüklerinin yapılmasını otomatik olarak yasak kılar. Savaş esnasında bile cemaatle namazı nasıl kılınacağının tarif edilmesi, keyfi olarak namazın kazaya bırakılmasının imkansız olduğunu gösterir. Ve masum, mağdur, mazlum kadınlar ve erkekler ve çocuklar için savaşın emredilmesi, mezkur kimseler için mülteci kamplarının kurulmasını zaten zorunlu kılar.
Çünkü en son çare olan savaş emrediliyorsa diğerlerini yapmak hayli hayli gereklidir. Bu bakımdan Yüce Allah'ın söz konusu emirlerini hafife almak veya yaptıktan sonra başa kalkmak veyahut bu davranışı vazife gereği değil de mültecilere karşı yapılmış bir lütuf gibi görmek veya göstermek, Yüce Allah'ın koyduğu sınırları, hududullahı ihlal etmek demektir. Tam da burada Yüce Allah'ın koyduğu sınırları ihlalle ilgili şu ayetlerini hatırlamamız yerinde olacaktır. Bakalım Yüce Allah kendi koyduğu sınırları ihlal edenlere ne diyor? İşte bu hükümler Allah'ın koyduğu yasalardır, sınırlardır. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. İşte bu büyük bir başarıdır. Kim de Allah ve peygambere isyan eder ve onun koyduğu sınırları aşarsa Allah onu ebedi kalacağı cehennem ateşine sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Sonuç olarak mültecilere, dini ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, mazlumlara, yaşam hakkı tehdit altında olanlara, din ve vicdan özgürlüğü elinden alınanlara sahip çıkıp maddi ve manevi yardım etmek, gerekirse onlar için savaşmak, ölümü göze almak Yüce Allah'ın bir emridir, yasasıdır, çizgisidir. Kırmızı çizgisidir. Bu yasa aleyhine hareket edip sonra utanmadan ve sıkılmadan Yüce Allah'tan cennet isteyenlerin bu yaptıkları züğürt tesellisinden başka bir şey değildir. Hem Allah'ın dediğini yapmıyorsun hem de ondan cennet istiyorsun. Dolayısıyla Kur'an'ı rafa kaldıran, Yüce Allah'ın emirlerini umursamayan, kafir, müşrik ve münafıkların tahriklerine kapılarak bu hakikat inkarcılarının safında yer alan ve iyiliklerin yapılmasına engel olanlar, her kimse onlar münafıklar, fasıklar, mücrimler. Yukarıdaki ayetler üzerine bir kez daha düşünmeli ve gereken dersi almalıdırlar diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.